<laughs> Ya ben var ya gerçekten şoktayım şu an. Ay tipime de bakmayın, kazanı kömür sönmüş, kazan sönmüş, onu temizledim. O arada da e, annem geleceğim, geleceğim annem sana geleceğim. O arada da kul sıkıştı, Hızır yetişti diyeyim. Allah ne diyeyim ya, ben şoktayım, gerçekten şoktayım. Ne oldu peri bebeğim, annem, oy kurban olayım. Ulan Batur dur annem, ulan Batur dur annem. Ha, tötünü dönme. Bak, bak burada da gel de yayın yap kedilerin arasında. İçeri geç, geçemedim mutfağa. Gel de burada bu kadar kedinin arasında yayın yap. <laughs> Ay annem ay. Vallahi billahi kul sıkıştı, Hızır yetişti. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Efsun çekil annem. Efsun, Peri. Hepsi aynı yerde. Hepsi aynı yerde. Şöyle gelin gel. Gel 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 böyle böyle gelin. Gerçi leş gibiyim, üstüme de oturdunuz. <laughs> Şoktayım. Şoka girdim tek kelimeyle yani. Tek kelimeyle e, <laughs> şoka girdim. Dur annem Özgür'üm. Ne olmuş annemin gözüne? Bak bu sidikli Özgür'e de hala koruyucu aile yok. Oy sana ben öleyim. Küçük Emrah bakışlı sidikli Özgür. Kul sıkıştı, Hızır misali e, Berke Bey yetişti. Yüreğim kan ağlıyor benim aylardır. E, klinik borçlarını kapatamadım. E, bugün de bir canlı yayın yaptım. Herhalde ruhuna mı işledi bilmiyorum. Beni de takip ediyor Berke Bey sağ olsun. Geçen ay da destek olmuştu. Onun desteğiyle buradaki yüz elli bin borcumuz, işte birçok dostumuzun borçlarıyla buradaki Yaşam Veteriner Kliniğini yüz on bir bine düşürmüştük. Ondan sonrasına e, biz ödeme yapamadık. E, sürekli çünkü gelen destekleri mama almakta da kullanıyoruz. Ve bugün Berke Bey şoka girdim ve çok mutluyum. Söyleme abla dedi ama söylemek zorundayım. E, yüz bin T L bizim derneğimize bağış yaptı ve hemen kliniği aradım. E, faturayı kesin dedim. Yarın ayın biri itibariyle ödemesini göndereceğim dedim. E, götür vereceğim yani dernekten ödeme yapmak durumundayız. Faturalı çünkü işlemler burada. yüz bin T L pullu. <laughs> Pullu dur anne dur. Ay, tipime bak, kazanı temizliyordum bu arada. Müjde gibi geldi vallahi billahi. Dur annem dur. Ee, Berke Bey sağ olsun. Ee, az önce tam yüz bin T L. Berke Bey kim bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani sosyal medyayı bilmiyorum. Belki de ünlü biri, fenomen biri bilmiyorum ama e, çok sağ olsun. Allah ondan razı olsun. Sayfasını bile bilmiyorum bakın. Demek ki bize inanmış, bize güvenmiş. Şu an sevinçten ağlıyorum. Çok Çok mutlu oldum. En azından buradaki kliniğe on bir bin lira borcumuz kalıyor. O da hiç önemli değil. Acele de etmez. Eee, yüz bin lirayı yarın Yaşam Veteriner Kliniğine göndereceğim. Konuştum, doktorla da konuştum çünkü. Eee, yani onlar bile bize artık anlayış göstermekten bıktılar. Eee, çok mutlu oldum Berke Bey'e ne diyeyim yani. Bizi aslında sadece Berke Bey'e burada teşekkür etmek değil, ona sonsuz teşekkürler. Allah her daim rızkını versin, Hızır kapılarını açsın Berke Bey'in. Ee, selam ekran deposu. Ee, ama bizi böyle e, bize inanıp e, halimizi görüp gerek neşeli gerek duygusal hallerimizi görüp bize destek olan, yorum yapan, e, işte e, dua eden tüm dostlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. YouTube ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Keşke yıllar önce YouTube ailesine katılabilseydim. Ciddi anlamda e, YouTube'da daha fazla sevilir hale geldik. E, tabii ki canlı yayınlarla da burada biz gerçek yaşamı da gösteriyoruz. Türkiye'de olmayan bir derneğiz. E, bu kadar güzel çocuklarımız var. Evin içinde bu kadar canlara yıllardır sahip çıkan bir anneyim ben. Engelli çocukların annesiyim ben. E, ve bizi YouTube ailesi çok sevdi. Ben e, gerçekten e, bizleri e, paylaştığınız için, bizlere e, sürekli yorum yaparak e, abone olduğunuz için, insanlara bizleri anlattığınız için sonsuz teşekkür ediyorum. Umarım Hızır gibi diğer borçlarımızı da kapatırız da biz artık sadece koruyucu aile kapsamıyla hiç çağrı açmadan bir e, hayat süreriz, mutlu bir hayat süreriz. Çok teşekkür ediyorum ya hepinize. Ben öncelikle Berke Bey'e ve hepinize bize e, sadece yorum yaparak destek olan, reklam izleyip destek olan, beğeni yapan, arkadaşlarına bizi anlatan herkesin dua ve desteklerine sonsuz teşekkür ediyorum. Ben mutlu oldum bugün. Hepiniz mutlu olun inşallah. Ee, Berke Bey ne diyeyim? Allah razı olsun ya. Bir insan hani nasıl teşekkür edeceğini bilemez ki. Galiba ömrümde bu ilk mi sevinçten gözümden yaş akıyor. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.